Yani kendi aranızda konuştunuz mu? Şunu seçeriz, şu jüriyi seçeriz.
Ha, tabii onları konuştuk.
Ne konuştunuz?
Ee, o belki de konuşuldu ama yani şimdi biz performansımızı sergiledik.
Hayatım açar mısın konuyu? Ne konuşuldu? Evet.
Sıra başka performanslarda dile, diyelim ve hani belki sizin performanslarınızda fikrimiz değişebilir.
Hadi bakalım.
Aa bak sen.
Mesela biz de O Ses Türkiye'yi izliyoruz. İlk katılışımız ilk ama acemisi değiliz bu işlerin yani.
Er meydanı.
Vay vay vay.
Aa! <laughs> Şu an bu soruyu sorduğuna mutlu musun?
Ben soruyu sorduğuma pişmanım. Gerçekten.
Helal olsun. İşte profesyonellik, işte bir başka profesyonel buradayım. Sizi bekliyorum.
<laughs> Budur.
Ben performanslarda e, özellikle buraya katılan, özellikle yılbaşı programlarında gelen arkadaşların yani şey eğlenmek e, diye bakılıyor ama şimdi burada ciddi bir performans oldu.
Güzel.
Ben e, şaşırdım, şaşırdım, şaşırdım. En sonunda dedim ki dönmemiz lazım.
En son döndünüz.
Ben benim ama ben dinledim. O sizde özellikle
E,
Evet, doğru. En son.
en son dön.
İlk, ilk kim döndü?
ama nedenini söyle. Ama ben şimdi performanstaki oturaklılığı yaş...
Ben gördüm arkadan.
Hissetmek istedim.
Ay bir de özellikle bir nokta daha vardı, ona dolar noktası diyorlar.
Ayrıca heyecanı da artırmak
Dolar noktası mı?
O şarkı şarkıda bir vurucu nokta vardır ya.
istemiştir.
Dolar noktası mı?
Dollar notes diyorlar ona. Ben de sesteki oturaklığı duyunca bir crescendo bekledim.
Ne demek o?
Yoksa zaten dönecek.
Bir de dolar noktası.
Dollar note diye bir şey var. Pro- prodüktörlerin böyle Amerika'da müzisyenler dollar note.
Ha, para yapacağım diyor o performanstan.
Hayır yani vurdu on iki yani.
Ha.
Bravo. Gol. Kan kokusu. Şey. Hedef.
Dolar deyince tuhaf oldu.
Dol, evet, dollar note.
Evet. Dollar note, evet.
Ya ben körelmişim ha. Hiç alamıyorum, konuşamıyorum da.
Zaten konuşamıyordun Gökhan.
Hayır yani al, bütün herkes aldı, ben şu an sıfır.
Hayır, sen böyle ilk zamanda da hatırlarsan beş hafta altı hafta
Evet, sen yavaş yavaş açıldın.
Hayır o...
sonra gel babacığım gel.
Tabii.
Hayır.
Bugün bugün özel bir gün. Şimdi gelenler tabii ki birbirinden değerli sanatçılar ama hani biraz dizi dünyası, sanat dünyası filan, sen normal avlarını
Aynen.
Ya Latife, Latif, evet.
güzel güzel avlarsın. Merak etme. Yani kalbinde Ezgi neler yaptı neler neler.
Abi böyle çift
Ben biliyorum be.
Kalbinde hissettiysen, beni seçmen önemli değil.
Seyirci olarak o kadar iyi biliyorum ki hepsini.
Beni seçmen önemli değil. Kalbinde hissettiysen seç filan böyle.
Aynen öyle ve hepsini
Bak,
Zehirleri verip verip.
öyle aldı.
aa bu kadar da yerlere atılmaz ki.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ben seyirci olarak ben de hep böyle oluyordum. Gökhan'ı seçsin ya.
Evet.
Ya gördün mü?
Çok iyi alıyordu.
Herkes
Alıyor, alıyor.
Aa,
senin
Biliyor.
gerçekten öyle.
tersine. Evet ama işte Acun beni devam.
Biliyor.
Paslanmış paslanmış.
İşte ooo bir dakika. Biraz daha performans sergileyebilirim isterseniz.
Aa.